İnsan beyniyle ilgili çok fazla şehir efsanesi var. En çok duyduğumuz işte beynimizin tamamını kullanmadığımız, %5'ini, %10'unu kullanıyoruz gibi, işte tamamını kullansak ne olur gibi. Bununla ilgili bir film var, işte Lucy denilen bir film. Bunu izleyebilirsiniz. Tabii beyin bütün halinde çalışıyor. Yani hani diyelim ki soyut, felsefe ya da edebiyat ya da benzeri alanlarla ilgili bir kısımda ilgileniyorsanız frontal lob aktivitesi yüksek ya da görsel sanatlarla ilgileniyorsanız oksipital lob ya da işte diyelim ki çok fazla bilgi datayla ilgileniyorsanız temporal lob yapıları işte hani daha fazla aktif oluyor. Yani neyle ilgileniyorsanız aslında oraları aktive ediyorsunuz. Mesela çocuk dünyasında da çocuk oyunla, oyun içerisinde ise bütün bölgeleri aktive ediyorsunuz. Bir çocuğun ya da işte bir insanın beyninin tamamını kullanabilmesi ya da işte tam potansiyeline erişmesini sağlayan önemli şeylerden bir tanesi çocukluk döneminde ebeveynleriyle olan etkileşimleri ve bu etkileşimlerdeki sıcaklık, uygun yanıtlardır. Bunu sağlarsanız her insan zaten beynini tamamını kullanma potansiyeline erişiyor.